Hayatta hepimiz zaman zaman sıkıntılı süreçlerden geçeriz. Bunlar özellikle hayatımızla ilgili önemli kararlar almamız gerektiğinde ortaya çıkar. En doğru kararı verebilmek için de derinlemesine düşünürüz. En iyisi olsun isteriz. Kendimiz veya en sevdiklerimiz için. Bu süreçte başlangıçta düşünmeye başlarız. Kafamızın içi adeta araştırmalar yapar. Zihin bu aşamada sürekli analiz halindedir. Ama bir süre sonra bir bakmışız bu analizler zihnimizi daha bulanık, önü karanlık, içinden çıkılamaz bir girdaba sokmuş. Ben psikolog Şeyma Aydın, bu konuyu çok önemsiyorum. Çünkü hepimizin hayatında mutlaka bir zaman yer etmiş ya da edinebilecek olan ve bizi karamsarlığa sürükleyen, ruh sağlığımızı bozan bir mesele. Videoma beğeni bırakıp kanalıma abone olmanız beni ayrıca motive eder. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle o kafanızdaki zihninizi bulandıran ve sürekli düşündüğünüz şey her neyse aşırı düşünmek size doğru karar verdirmeyecek. İlk olarak bunu cebimize bir koyalım. Biz zannediyoruz ki aşırı düşündüğümüzde ve sürekli analiz ettiğimizde biz en doğru kararı vereceğiz ve en iyisi olacak. Hayır, böyle bir şey yok. Bu sadece sizin kendinizi kandırma biçiminiz ve kendinize yaptığınız en büyük kötülük. Kendi kendinize dersiniz ki ya ben başlangıçta bu kadar derinlemesine düşünmeseydim aslında kararımı da vermiştim. Bu kadar karamsar da değildim. Ne oldu da ben bu hale geldim? İşin içinden çıkamıyorum, aşırı düşünüyorum, karar veremiyorum, geceleri uykuya rahat dalamıyorum diyorsanız biz buna psikolojide overthinking sendromu deriz. Ne demek bu? Herhangi bir şey hakkında bana yararı olmasını bir kenara bırakın, adeta beni zehirleyecek noktada düşünmeye veya analiz etmeye çok fazla zaman ayırma durumudur. Aslında siz bir konuda aşırı düşündüğünüzde kendi kendinizi çıkmaza sürüklüyorsunuz. Kendi hayatınızı cehenneme çeviriyorsunuz. Şöyle bir dışarıdan bakabilseniz cennet gibi bir hayatınız var. Ama siz detaylarda boğularak o güzelim hayatınızı cehenneme çeviriyorsunuz. Hem de bütün imkanlarınıza rağmen. Belki maddi durumunuz iyi, sağlığınız yerinde ve sevdiklerinizle güzel bir hayatınız var. Ama hayatınıza ve kendinize işkence ediyorsunuz. İkinci olarak şöyle hayatınıza ve bu aşırı düşündüğünüz meseleye bir dışarıdan bakmanızı istiyorum. Yani siz aşırı düşünmeden önce nasıl bir ruh haline sahiptiniz? Aşırı düşünürken nasıl bir ruh haline sahipsiniz? Burada bir karşılaştırma yapmalısınız. Şimdi düşünüyorum. Bu mesele hep vardı. Ama ben derinlemesine düşünmediğim için kafam çok rahattı. Dertli ve tasalı değildim. Her şey yolundaydı.
İşlerime odaklanıyordum, mutluydum, karamsar değildim. Ne zaman siz bir mesele üzerine derinlemesine düşünmeye başladınız, işte o zaman dert sahibi oluyorsunuz. Aslında değişen hiçbir şey olmadı. Değişen şey sadece sizin düşünceleriniz. Gerçekte değişen bir şey yok ki. Bunu fark ederseniz hayatınız değişir. Bırakmak çok zordur. O yüzden bırakmanın gücü diyoruz. Çünkü bırakabilmek çok büyük bir güç. Akışta olmanın ve teslimiyetin müthiş bir rahatlığı ve huzur veren bir tarafı vardır. Eminim siz de içinizden diyorsunuz. Ah, bir bırakabilsem, çok düşünmesem, şöyle akışta olabilsem, akışına bırakabilsem o kadar rahatlayacağım ki. Bunun farkındasınız ama yapamıyorsunuz. Bırakamamanın altında ciddi bir kontrol etme arzusu vardır ve kontrol etmeye çalışmanın da insanı adeta zehirleyen bir tarafı vardır. Bir düşünsenize, neden sürekli her şeyi kontrol etmeye çalışıyorum? Her şeyi sanki kendiniz yapmanız gerekiyormuş gibi düşünüyorsunuz. Bu kadar sorumluluğu üstlenmek sizce de zor değil mi? Belki bu mesele seninle birlikte başka biri için de dert olmalı. Yani ortak bir mesele ama bakıyorsun karşındaki insan dünyanın en mutlu insanı. Onun öyle bir derdi yok. Çünkü senin gibi düşünmüyor. Belki çocuğun için endişelendiğin konular var. Baktığında bu çocuğun bir babası var ama ona dert değil. O böyleyken sen neden böylesin? Onu çok rahat görüyor olabilirsin ama bir düşün bakalım. Belki de sen fazla kontrolcüsün. Belki de bırakamıyorsun. Ve bu bırakamama hali sana zarar veriyor. Şimdi ben bunları söylüyorum diye çevrenizdeki insanlara bilenmeyin. Ne demek istiyorum? Örneğin çocuklara saçını süpürge ediyorum ya da eşimle olan meselede hep ben düşünüyorum. O hiçbir şey düşünmüyor. O yüzden böyle oluyor demeyin. Belki de siz fazla sorumluluk alıyorsunuz. Karşı tarafa sorumluluk vermiyorsunuz. Ya bunu hiç düşünmüş müydünüz? Çevremizdeki insanlardan yardım istemeyi öğrenmeliyiz. Ricacı olmalıyız. Derdimizi paylaşmalıyız. Yoksa karşımızdaki insan bilmez, anlamayabilir bizim nasıl bir süreçten geçtiğimizi. Bıraktığın o şey çoğalarak sana geri gelir diye bir söz vardır. O kadar doğru ki. Bırakmanın gücünü tattığınızda inanın asla aşırı kontrol etme isteğiniz olmayacak ve kendinizi daha özgür, rahatlamış ve mutlu hissedeceksiniz. İşin içinden çıkamadığınız zamanlarda kendinize şunu sormanızı istiyorum. Bu sıkıntı 5 yıl sonra hayatımın neresinde olacak? Gerçekten beni etkileyecek bir şey mi? Yoksa aklımın ucundan dahi geçmeyecek olan, kendi kendime yaptığım basit bir kuruntu mu?
Peki gerçekten öyleyse şu an kendimize zulmetmeye değer mi? Biz aşırı düşünürken gerçekleşmesi muhtemel ve yüksek olan ihtimallere değil de gerçekleşme ihtimali neredeyse imkansıza yakın, çok küçük olasılıklar üzerinde kafa yoruyoruz. Peki neden böyle? Gerçekten mantıklı mı bu yaptığımız? Hadi gelin birlikte kanıt inceleme yapalım. Psikolojide çok kullandığımız bir tekniktir bu bakın. Kanıt inceleme yöntemi. Gerçekleşme olasılığına bakmak. Böyle düşünmenize sebep olacak kanıtlar, kötü örnekler var mı elinizde? Yoksa biz gereksiz yere hiç olmamış ve olması çok da mümkün olmayan meseleler üzerine mi senaryolar üretip hayatımızı zehirliyoruz? Bunun gerçeklik payı nedir? Yüzde kaç? Bunu bir belirleyelim ve bu yüzdelik orana bakıp bir düşünelim. Gerçekten buna değer mi? Aşırı düşünmek detaylarda boğulmak demektir. Biraz hayata, olaylara dış pencereden bakmayı gerektirir. Mesela ben elime şöyle uzaktan baktığımda elimdeki tüm çizgileri net olarak görebilirim. İstersem elimi de elimin arkasındaki, evin içinde olan detayları da çok net bir şekilde görebilirim. Ama çok yaklaşırsam ne olur? Görüntü bulanıklaşır. Elimi de arka planı da göremem. Her ikisine de odaklanamam. Kendi kendini körleştirmek demektir bu. Bunu kendinize yapmayın. Aşırı düşündüğünüzde hayatınızı daha kalitesiz bir hale getirirsiniz. Ama bırakmayı denediğinizde özgürleşirsiniz. Hafiflersiniz. Oh be der nefes alırsınız. Videomu beğendiyseniz videoma beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.